Gidiyorduk, hatırlıyor musun? Belki hatırlamıyorsun ama en yakın arkadaşım sendin. Elbette biliyorum bunu. Ama uzak kaldık. Ancak bu hiç görüşmeyeceğiz anlamına gelmiyor. İkimiz de hep aynı şeyleri yapardık. Haklısın. Yalan değil, yalan değil. İkimiz hep aynı sayıyı tutturur dururduk. Ama gidiyorduk. Eğlence daha yeni başlıyordu. İşte o zaman seninle arkadaş olduğum zaman o zamandı. Bu, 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 bu. Ama biz ayrılamaz ikiliydik. Asla ayrılmayacağız seninle. Asla ayrılmayacağız seninle.